Merhaba, BP Kliniğe hoş geldiniz. Birisi kanser tanısı aldığında hangi organdan köken aldığını ve evresini merak edip sorardık hemen. Çünkü tüm tedavi sürecinde kullanacağı ilaçları buna göre şekillendiriyorduk. Artık bu soruların ve cevapların çok fazla önemi kalmadı. Çünkü 21. yüzyıl bilim ve teknolojisinde biz kanser tedavilerini tamamen genetik mutasyonlarına göre yapıyoruz. Genetik mutasyonların belirlenmesi, tümörün taşıdığı genetik mutasyonların belirlenmesi, tümör biyobelirteçlerinin ve bunlara uygun ilaçların geliştirilmesiyle artık onkolojik yaklaşım çok daha farklı bir boyuta taşındı ve paradigma tamamen değişti diyebiliriz. Önceden tabii ki kanser tedavilerinde genetik testler kullanılıyordu. Ancak daha çok yaptığımız şey şuydu. Standart tedavilere cevap vermeyen hastalarda genetik testleri uyguluyorduk. Yani birazcık gecikmiş safhada artık son anda ne yapabilirsek psikolojisiyle genetik testlere başvuruyorduk. Ancak günümüzde genetik testler tedavinin başlangıcından, yani tanı aldığımız andan sonraki aşamalarına kadar her aşamada her şekilde kullanılabiliyor. Bu da tabii ki bizim onkolojik yaklaşımımızı değiştirdi. Özetlemek gerekirse genetik testler ve integratif onkoloji yaklaşımı bizde tamamen bir yeni onkoloji anlayışının doğmasına sebep oldu.